Mert Yazıcıoğlu'nun Afra Saraçoğlu'nu takipten çıkmasının ardından, Dilan Çiçek Deniz'den sevgilisiyle ilk paylaşım geldi. Ünlü oyuncu Mert Yazıcıoğlu, uzun süredir Yalı Çapkını'nın Seyran'ı Afra Saraçoğlu ile birliktelik yaşıyordu, ancak çift, geçen haftalarda dört yıllık ilişkilerine sürpriz bir şekilde nokta koydu. İlişkinin bitme nedeni olarak Saraçoğlu'nun, rol arkadaşı Mert Ramazan Demir ile samimi halleri gösterilmişti. Gözlerin çevrildiği Mert Ramazan Demir, Afra'nın arkadaşı olduğunu söylemiş, eski aşıklar da sosyal medyada yayınladıkları ortak açıklama ile söz konusu iddiayı net bir dille yalanlamıştı.
Kısa süre önce İzlandalı nişanlısı Tırsa Ivarsson ile yollarını ayıran Dilan Çiçek Deniz ile Afra Saraçoğlu'ndan ayrılan Mert Yazıcıoğlu teselliyi birbirinde buldu.
Önceki gün Afra Saraçoğlu, eski sevgilisi Mert Yazıcıoğlu'nun kendisini takipten çıkmasına kayıtsız kalmamış, Yazıcıoğlu'nu takipten çıkmıştı. Yaklaşık iki aydır aşk yaşayan Dilan Deniz Çiçek'ten sevgilisi Mert Yazıcıoğlu ile ilk paylaşım geldi. Dilan Çiçek Deniz'in Amadeus oyunundan rol arkadaşları ve Mert Yazıcıoğlu'nun olduğu kare büyük ses getirdi.